Lîsânü't Tayr, kuş dili. Bazı kuşların cesaretlerinin kırılması. Dağ kekliğinin özrü. Dağ kekliği acizliğinden söylenerek şöyle dedi. Ey bütün kuşların rehberi! Ben dağda yaşayan bir kuşum. Orada dilim Allah'ı zikretmekle meşgul. Halkın isyanlarından elimi çekerek dağ eteğinde huzur ve ferahlık buldum. Böyle bir inzivayı seçerek talih arkadaşım, saadet dostum oldu. Dağ hazinesi sığınma yerim oldu. Hal böyleyken şimdi bu yolculuk bana uyar mı? Ben her an madenler üzerinde gezerim ve tek dileğim incidir. Manevi inci de budur. Bu yolculuk benim için mantıklı bir iş değil. Hüdhüd dağ kekliğine şöyle cevap verdi. Ey gereksiz hayallere kapılan! Kafan batıl hayaller ile dolmuş. Dağda inzivaya çekildiğini söyledin. Ancak bu inziva değil, nefsinin işidir. Dağ üzerinde durmadan serbestçe gezip dolaşıyorsun. Zaman zaman deli gibi gereksiz yere kahkaha atman da anlamsız. Manevi inci hakkında da olur olmadık laflar ettin. Ey cehaletle, sarhoşluktan sadece kendini düşünen! Sen neredesin, maneviyat nerede? Bu gibi yalan laflar söyleyip mana incisi hakkında konuşma. Kendi sözlerinle aslında değersiz, mantıksız ve talihsiz olduğunu gösterdin. Sen öyle bir yalana düşmüşsün ki böyle devam edersen başına türlü belalar gelir. Hikaye. Düzenbaz Sarraf. Bir ülkede talihsiz bir adam vardı. Bir zaman bir şehre gidip kendini cevheri, yani mücevherleri birbirinden ayırabilen bir sarraf olarak tanıttı. Oysa o boncuğu firuze taşından bile ayıramazdı. Bu adam sırçaya her türlü renk vererek inci ve yakut diye sahte mücevherler yapıp kendini yoksulluktan kurtardı. İnsanlar onun hileli işlerini gerçek sandılar. Bir gün o sahtekar her gün yaptığı gibi sade yakutu güzelce boyayarak bir zengine yüksek fiyata sattı. Çok geçmeden de bundan kazandığı paraları harcayıp tüketti. Gün geldi, mücevheri satın alan taşın sahte olduğunu öğrendi. O düzenbaz bir altın kıymetindeki yakutu yüz bin altına satmıştı. Mücevherin sahibi yapılan alışverişten vazgeçti ve sahtekar sarrafı yakalayıp parasını geri istedi. Düzenbazın parayı ödeyecek durumu yoktu. Sonunda parayı geri veremediğinden o madrabaz sarrafı işkence ederek öldürdüler.
Sülünün özrü. Sonra gül yüzlü sülün kendi halini arz ederek şöyle dedi. Ey hidayette şöhret kazanan! Ben güzel yaratılmış bir kuşum. Gül bahçesinde suretim hoştur. Hak Teâlâ bana zariflik ve güzellik nasip etmiş. Kıyaslanamaz güzelliğim beni halk arasında çekici yaptı. Mahbub olanın işi naz ve işve değil mi? Nitekim kimse güzellerin kırılmasını istemez ki. Hüdhüd Sülün'e şöyle söyledi. Ey hayalı, huyu ve sözleri tuhaf kuş! Kimse senin gibi kendi cemalinden söz etmemiş. Böyle lafları deliler de, cahiller de, çocuklar da söylemez. Rengarenk elbiselere bürünmüş hayasız kadınlar bile senin söylediklerinden utanırlar. Erkekleri bırak, hünsalar bile böyle bir iddiada bulunmadı. Böyle aptal kimsenin bu yola girmesi, girmemesinden daha evladır. Sen mağrur kadınlar gibisin. Bundan dolayı yiğitliğin adına zarar veriyorsun. Erkek gayretiyle erkek sayılır. Zinetle iftihar eden kimse erkek değildir. Erkeğin gerçek güzelliği onun adabıdır. Böyle kimseler için eski bir başörtüsü yeni elbise gibidir. Hikaye. Mudbir ile Mukbil. Biri müntesip olmayan, diğeri ise tasavvuf terbiyesinde olan iki arkadaş yolda gidiyorlardı. Biri akılsız, diğeri ise kamil vasıflar sahibiydi. Onlardan birincisinin adı Mudbir, mutsuz, ikincisinin ise Mukbil, mutlu idi. İkisinin de zatı adı gibiydi. İsimleriyle müsemmaydılar. Mukbil tevhid ehlinden, kamil ve uyanık kişilerden sözler söyledi. Mudbir ise putunu öven kafirler gibi hep aptallardan bahsederdi. Biri aşktan, dertten ve hal ilminden konuşurken, diğeri görünüşten, ahlak dışı işlerden bahsederdi. Bu şekilde ikisi de birbirinden hoşlanmadan yola devam ediyorlardı. Bir süre sonra önlerine güzel bir şehir çıktı ve yol arkadaşları bunu fırsat bilerek birbirlerinden ayrıldılar. Mukbil fakirler mahallesine, Mudbir ise hayasız kadınların eğlence evine doğru yürüdü. O yurdun padişahı Mukbil'e saygı göstererek onu ziyaret etmek için görmeye geldi. Onunla sohbet ederken kötü huylu Mudbir'i bir grup adam sürükleyerek huzura getirdi ve onun yaptıklarını arz ettiler. Söylediklerine göre bu gece bir takım edepsiz külhan beyler içki içip keyif sürmüşler. İçlerinden biri de Mudbir'e çirkin demiş. Bunun üzerine bu kötü ahlaklı da hançerle vurup onu öldürmüş.
Padişah bunu duyunca adaletiyle hükmetti ve mudbire kısas uygulanması için hüküm verdi. Böylelikle alçak gönüllü Mukbil, padişahın sohbetiyle müşerref olup yüksek derecelere ererken, bencil mudbir de cezasını bulmuş oldu. Gerçekten de kıvılcım gökyüzüne doğru yükselir. Parıltılı sivrisinekse çöp üzerinde kalır.